Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Fatih Ünal. Bugün contractville Contract Kon... O ne lan? Gene Türkçeyi unuttum. Contractville birinci bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır hastalığım yüzünden video atamadım arkadaşlar.
Ne pantolon alabiliyorum ne tişört.
Onu telafi etmeye çalışacağız. Bu oyun nasıl bir oyun? Vallahi arkadaşlarınızla beraber beraber <coughs> hala devam ediyor, konuşamıyorum. Arkadaşlarınızla beraber ortaklaşa görevler yaptığınız farklı bir oyun ama biz bunu tek başımıza yapacağız. Basit görevleri falan olan bir simülasyon oyunu. Yeni dünya diyerek başlayalım. Dünyanın adı ne koyayım kanka yani? Direkt random bir şehir. Dikiciler City. Hayırlı olsun diyelim. Dikiciler City. Özel bir anlamı yok, şu an buldum ben. Çok oyunculu mu? Cık, yok. Tek oyunculu. Başla diyerek şehrimizin ismi Dikiciler City ve Dikiciler City'nde basit görevler yapacağız. İşte çöp toplama, bok silme, tabak, çanak.
Ne kadar sikindirik iş varsa hepsini yapacaksınız lan. Hele bir yapmayın.
Ben bunu da zaten internetten videolarını falan görüyordum. Baya böyle met ediyorlar.
Çok güzel.
Çoklu oyuncu şeklinde oynayanlar bu oyunun mesela olumlu puanlarına falan katkı vermişlerdi. Çok memnun kalmışlar. Dedem hadi. Haftaya açılır herhalde, ne bileyim. Oo. İki saattir bekliyoruz ya. Ara menülerini daha mı kısa yapsalar acaba oyunların? Hele şükür. Bir uçak var şimdi kadrajda. Bu hikayeli bir oyun değil ama nasıl başladı bilmiyorum. Karakterimizi seçiyoruz. Ağırlık. Yani ağırlık yazabiliyor muyuz? Nereden? Ha? Yok. O kadar da kilolu değil. Şöyle bir yapıda kendimi yapacak olsam ben bu oyunda muhtemelen böyle bir şey olurdu herhalde. Yok ya. Çok göbekli. Koşamaz falan. Birazcık da kaslı olsun istiyoruz. Mesela bunu şöyle irice bir adam olsun canım. Heybeti olsun. Bütün özelliklerini kendimiz mi tasarlıyoruz? Allah Allah. Güzel. Cilt.
Bu da benden kaşarlara gelsin.
Franklin'e benziyor G T A beşteki ama
With that brain surgeon, the lawyer, nigga.
<laughs> bu güzeldir ya. Saç, modern saç. Oğlum benim saçıma ne kadar benziyor lan. Onun da benim de kafada saç <laughs> kalmamış. Bu ne? Hmm, değişik. Olur sakal. Kanki başka sakal yok mu ya? Bir saniye sakal varmış. Ya sakala da aslında çok gerek yok da geri alamıyoruz mu bunu? Sakalı geri alamadık. Değişiklikleri sıfırla. Olmuyor. Geri alamadık ama backspace yaparsak öyle de olmuyor. Arkadaşlar <laughs> verilen özellik geri alınmıyor. Oyuncu adı bu arada. Kendi adımızı yazalım. Okey. Yani tip olarak beni asla andırmıyor. Yani ben, ben bu muyum? Yok. Aa, ama varyantları değişiyor bakın.
Ne buruna bak, Karadenizli gibi. Artvin Arhavili herhalde. <laughs> İlk seçilen yüz gayet güzeldi, makul. Arkadaşlar ben estetisyen değilim yani. Bunları ayarlamayla bizim herhangi bir işimiz yok. Öğrenci ölçeği kaydet dedim. Yolumuza baktık. Evet, görev başladı. Yeni bir başlangıç. Otobüse bin. Karavana ulaşmak için otobüse ihtiyacım var. Karavana gideceğiz. Karavan da belli bir yerde, onun için otobüse binmemizi istiyor. Galiba buradaydı. Doğru mu? Kuzen Çekabur hoş geldin. Yolcu ne çek? Kanka Krey Kabur falan filan değil. Biz dikiciler City koyduk ya bu şehrin adını. Her şey pahalı ve işler daha zor. Bu yüzden mümkün olan en kısa sürede kendine iş bul. Simülasyon bana bir yerden tanıdık geliyor. <laughs> Allah Allah. Benim de bildiğim bir tane Mozambik diye bir şehir vardı da arkadaşlar. Orada da iş bulmak zordu. Tamam, kes sesini, kes kes, tamam. Çok konuşma hadi, çok konuşma. Karavana gideceğiz arkadaşlar şimdilik. O ne lan? Ateş yakılıyor. Evet. Ana buna, bu bizim mi? Aa, bizim aracımız varmış. Tamam. Nasıl kullanılıyor? E dedim, girdim valla. F'den mi çalıştıracağız ha? F. Oğlum şuna bak ya. Ne zaman aklıma bundan gelse var ya, yemin ederim kafamda hep şey, pazarcılar canlanıyor. Ne diyorlardı buna? Motosiklet diyor. Motosiklet değil. Motozgos. Ve bulunca atarım arkadaşlar ismini.
Yare yare.
Tinerci mekanı gibi biz karavanımız var, evet. Sonraki karavanı temizleyeceğiz. Çöpleri atacağız. İlk görevimiz bu. Abi tam tinerci mekanı gibi bu ateş niye burada yanıyor onu anlamadım ki. Tamam. İçeriye girdik. O ne lan? Dayı burada partilediniz mi? Oğlum adamlar cama sıçmış ya. Camda bok izleri var. Bunları nasıl temizleyeceğim ben?
Götü patlamış ya.
Neyse şuradan bir alet edevat alabiliyoruz mu? Araç menüsünü temizleyiciyi seçtikten sonra paspas. Ha, süpürge. Aa arkadaşlar bildiğin süpürüyoruz ya. Şöyle şöyle. Ha, cammam da açsak şöyle, ha, şöyle şu şekil. Şuraları şöyle bir temizleyelim. Gerçekçi hayat simülasyonu yani bu oyun. Onu anlatmaya çalışmış. Şuraya bak ya. Mükemmel ya. Buraları da temizleyelim. Karşı tarafta komşumuz varmış. Komşumuzun evini karavandan görebiliyoruz. Neyse. Yemeğe davet ederiz bir gün.
Kahve içmeye Van'a uğramışlar. Bugün akşam.
Ee, camları sildik. Şimdi ne yapacağız şimdi? Tamam. Ha, bu pizza şeyleri. Çöpleri atalım şuradan. Temizleyelim şu şekil.
Yine eski krala döndün ya şu anda. Çok memnunum. Sinirli kral.
Evin eli yüzü açıldı, gördün değil mi? Ne güzel oldu. Lastikler mastikler var. Bu lastikleri atamıyoruz. Okey. Bisiklet kim attı oğlum bunu buraya ya? Gören komşuları desin ki burada var ya, aslan yattığı yerden belli olur derler. Ne oldu? Tamam abi, gelen kutusuna bakalım. E-posta atmışlar bize galiba. Mailden bakalım. Dekorasyon işi varmış. Hey evlat, ben Douglas. Umarım iyisindir. Bana gönderdiği postayı yanlış anlamadıysam Bobby'nin kuzeni olmalısın. Buraya yeni taşındığını ve bir işe ihtiyacın olabileceğini
Yoruldum sak sakınmak.
konuşmayı unuttum. Okuyamıyorum. Bir dakika, ben size <laughs> döneceğim. İhtiyacın olabileceğini duydum. Kızım torunumu beni ziyaret et getirmek üzere bir mis...
Türkçe var mı arkadaşlar sizde? <laughs> Diyor ki bir misafir odam var ama bu oda için de pek kullanışlı değil. Misafir odasını tadilatı onlar için hani düzenlemeye yardım eder misin diyor Douglas amca. Yapılacak görevler diyor, duvarı boyayacaksın, duvarları sıvayacaksın, kirleri temizleyeceksin, çöpleri atacaksın, pencereleri temizleyeceksin. Dünyanın en basit işi. Bunun için de yedi bin beş yüz dolar veriyor. İyi para.
Güzel para kanka.
Deneyim ödülü falan filan var. Şöhret ödülü var. Douglas'cığım ben seni gönlünü hoş edivereceğim. O iş bizde. Görev kabul ettikten sonra görev falan kabul et kanka. Zaten işsiz, güçsüz, sapsız. Aktif görevleriniz hakkında bilgi almak için tabletinizi açın ve görevler sayfasına gidin. Hakkında senin diyor ne işin varsa diyor tapta diyor. Sen ne menüye bakacaksan diyor tappa basacaksın. Douglas'ın evine gidiyoruz. Burası zengin bir muhite benziyor. Arabalara çarpmayalım da başımıza bela almayız. Galiba burası. E şöyle yanaşayım ben. Hırdavatçıya gitmek. Bir hırdavatçıya git. Sonra boya kovasını seçime görev için gerekli rengi seçin. Okey. Alışveriş listesindeki ürünleri sepete ekleyin. Sepete de bir sıva kovası ekleyin. Hepsini satın alın. Araca yükleme. Tamam abi, sıkıntı yok. Beni diyor şeye götür diyor. Hırdavatçıya gideceğiz. Bayılıyorum böyle aletlere ya. Mis gibi gidiyor. Bir şeyi eksik. Anonsçusu. Mahallede mesela şöyle gideceksin.
Patatesi geldi, patatesi.
<laughs> Seyyar satıcılar böyle bağırır ya. Hırdavatçı burası arkadaşlar. Araba götü dağıtmaya çok meyilli. Şöyle bir tam arkaya dayayalım. Tamam. Geri dönüşüm kutusunu kullanmadık ama o görev şeyi kendiliğinden olacak. Şimdi bize ne lazım? Bize valla hırdavatçıya değil la mobilyacıya geldik biz. Pardon. Burası mı hırdavatçı? He, tamam. Üstad bize boya kovası lazım bir tane. Tamam. Biz bir mailden bakalım bu neymiş ne değilmiş ya. Boya kovası için. Görev. Sıva kovası. Doğru, tamam. Random alsak oluyor mu yani? Beyaz alacağım çünkü ben. Ha, boya kovasının rengi çikolata olacakmış.
Ne alaka lan?
Doğru anladım değil mi? Tekrar bir bakayım da. Boya kovası çikolata. Tamam. Üstad sen bana bir tane boya kovası ver. Çikolata renk. Çikolata nerede çikolata? Ha, çikolata burada. Okey. Attık sepete. Sıva kovası vereceğim. Sepeti de ben de buradan onaylayacağım. Satın al. Mağazanın önünde yeni aldığınız eşyalar bulundu. Onları arabanıza yüklemeye görev evine götürün. Tamamdır reis. Sen... Ulan ben seni birine benzetiyorum, birine benzetiyorum ama dur bir de yakından bakayım ben sana ya. Dükkanın arkasındaysan gel bak bakayım sen bana. Ulan ben vallahi birine benzeteceğim seni ya. Hocam C H P'de daha önce bulundunuz mu siz?
Bırak lan sen bana bir şey söylemeyi. Yazdıklarını sen okudun mu?
Birini andırıyorsun ama çıkaramadım. Vallahi çıkaramadım. Malzemelerimiz burada. Arabayı buraya yanaştıracağız. Ondan sonra işimize bakacağız. <clears throat> Akşam oldu da bir an önce işlere başlayalım artık, çalışalım da paramızı kazanalım. Bunun için muhakkak bir rulo mulo bir şey vardır.
Vardır, vardır bir düzenek.
Kürek, matkap, el, çöp torbası, süpürge, cam temizliği, aa boya. Bu boya için, bu sıva için. Tam sıva alalım. Burayı galiba böyle böyle sıvayacağız. Ha, Bak bura böyle sıvanıyor. Sıva yok. Oğlum burayı ben... Ha tamam. Duvarların yüzdesi zaten tepede yazıyor. Bak mesela burası yüzde doksan altı. Şöyle yüzde yüz yaptık. Okey. Şimdi bu duvarın sıvası var. Oh. Sıvacı Ertem Şener. <laughs> Matematik diye bir meslek olmasaydı bizim öğretmenin max yapacağı iş. Evet. Evet. Güzel. Ne güzel sıvıyoruz biz ya. Sıvacılık önemli meslektir arkadaşlar. Küçümsemeyelim. Tamam. Oraya zaten sıvı atıldı. Sıra burada. Da otomatik bir rulo mulo olsaydı. Sı- Lan! Sıvamız bitti. Pardon, pardon. Pa- sıvamız bitmedi. Koca teneke nasıl bitsin kanki? Al al.
Amına oğlu.
Boya. Şimdi elimize boya alalım. Oh, çikolata rengi boya. Şuraya bak, mis mis. Aa! Lan bunu böyle tek tek mi yapacağız? Anasını satayım ya. Abi ya bu tek tek olmaz ki ya. Gözünü seveyim yapma ya. Oğlum.
Merhamet edin efendim.
Bu ne, ressam fırçasıyla duvar boyanır mı ya? Biraz büyük rulo falan verselerdi keşke. Neyse yüzdesi bitince kendi tamamlanır herhalde. Abi çok zor ya. Yeminle çok zor. Random yapıyoruz böyle bak arkadaşlar. Heh, burayı böyle böyle boyayacaksın ha. Tamam. Buranın zaten kendi ayarlaması bittikten sonra arkadaşlar muhtemelen otomatik boyayacak. yüzde seksen bir dolduktan sonra. Tamam. yüzde seksen dokuz. Tamam. Bak kendi otomatik ne güzel boyadı. Biz bunların yüzdesini arttırmaya bakacağız. Böyle böyle. Biraz başınız dönebilir kameradan <laughs> dolayı, kusura bakmayın. Şimdi aldık bunu böyle böyle yapıcın. Baklavayı alıcın.
Damağına yapıştıracaksın, ısırınca hış.
Böyle yiyeceksin. Bu oyunu arkadaşlarınızla oynarsanız tadı bir başka çıkıyor arkadaşlar. Beşinciye söylüyorum. Arkadaşlarınızla bunu oynayın. Benim öyle oynayacak arkadaşlarım olmadığı için tek başıma single kullanıcı oynuyorum ama multiplayer falan da oluyor yani. Güzel iş ya. Beraber ortaklaşa para kazanırsınız. Paraları kırışırsınız. Yapın yani, güzel bir oyun. Hep böyle vurdulu kırdılı oyun, vurdulu kırdılı oyun nereye kadar? Hı hı. seksen bir. Şu şekil seksen iki. Fırçayı keşke büyük alsaydık ya. Diğer iki tane de duvar boyansın arkadaşlar. Ben hemen size geleceğim. Arkadaşlar bu dünyada hangi işi yaparsanız yapın, özenli ve adınıza laf getirmeyecek işler yapmaya çalışın. İyi yapmaya çalışın o işi. Evet, cam temizliği yapıldı. Artık iş tamam. Yani bizim görevimiz buraya kadardı. Biz gittik sadece sıvasını ve boyasını hallettik. Paramızı alacağız. He, boyaları da burada unutmayacağız tabii. Onlara para verdik oğlum. Elimize alalım, arabamıza yükleyelim, çıkalım gidelim. Akşam oldu bak. Elektrikli süpürgeyi de alabiliyoruz mu yoksa...
Abartma amına.
Görev iptal et değil oğlum. Biz görevi yaptık zaten. Douglas.
Amına koyayım valla.
Ha nereden görevi şey yapacağız biz? Buradan mı? Para ödülü bitir. Ha buradanmış ya. Pardon pardon. Cahilliğime denk geldi. Beceriler. Tabletinizdeki bu sayfada beceri aracınıza görüntüleme seviyesini yükseltebilirsiniz. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bu görevi burada bitireceğiz. Ama bu geri dönüşüm meselesi nasıl oluyor? Bir bakmak istiyorum ben. Bunları nereden satacağım ben ya? Yemin ederim deşirici gibi aldık. Bir yanımızda şey boya kovası, sıva kovası, bir yanımızda geri dönüştürülmüş çöpler.
İner misin, çıkar mısın?
Gidiyoruz vallahi bunları böyle.
Nasıl bir bilmecenin içindeyim ya?
Bunu al. Bunu ya hele bir Şuraya koyalım da bagaj boşalsın. Evet arkadaşlar, galiba bölümün sonuna geldik. İkinci bölüme Carol ablamızın işine gideceğiz galiba. Şurada hemen bir şey gelmişti. Mail gelmişti. Arabamızı değiştirebiliriz. Carol teyzemizin, abla diyorum teyzeymiş. Birinci bölümü burada noktalayalım. İkinci bölüm Carol ablamızın buradaki zemini boya falan filan. Bu Carol'ın işiyle devam edeceğiz ikinci bölüm. Belki arabamızı falan değiştiririz. Bu bölüm burada bitsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın.